Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Brawl Stars TikTok videoları izliyorum. Bu tür videolar için videoya like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Şimdi videoyu açıyorum arkadaşlar. Dönüyor. Ha, buradaki araba da dönüyor. O yüzden öyle yapıyor. Oha. Adam yeri drift attı.
Look at this dude. <laughs> Wait till you see the.
Hadi be, bulun artık. Bulsanız, önünde duruyor.
<laughs> No, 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 no.
E zaten kartal gözün var.
<laughs>
Hadi. Ha, dalga geçiyorlar. Hadi be. Bu nereye atıyorsun? Git gol at.
Allah belanı versin. Allah seni kahretsin.
Öldüreceğim tutuyor. Bu adam nasıl? Uy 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 uy, çok fena öldürdü. Leon onu öldürecek galiba. Uy. Bir adam ne öldürsün? Çüş diyeceğim. Çüş. Öldürsün artık. Oha. Ne yaptın be sen? Adı hacker zaten. Hacker gibi. Yani hacker değil de hacker gibi böyle oynuyor. Hile gibi. Hadi be, kazanın bu sefer. Uy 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 uy. Herkes öldürdü. Herkes öldürdü. Kaç kişiye daldın sen? Ölüyor. Ölme ölme. Arkadaşı doğdu ki ölse ne olacak artık. Hop, onu da öldürdün. Oh yes. Herkes öldürdü az önceki adam. Bu ne yapıyor? Bu gelen adamları öldürecekti. Görünmez olup geldi de. Bu ne yapıyor? Bir orada amacı ne? O da bir iksir işte. Yuh. Çok pis öldürdü. Fena bir. Bu Daryl ne yapacak? Ha, yaptın, ne oldu? Ne yapıyor? Oha, gol attı. Çok fena feci gol attı. Bull ölecek kesin ya. Ha, Bull öldü. Ne yapıyor Shelly? O iş şov yapıyor. Ve gol attı.
Oysa herkes öldürür sevdiğini.
Herkes öldürmüş. Hadi be.
İyi at. Attı sandım lan. Ha, atamamış ki, ben attı sandım. Arkadaşlar videomuzun sonuna gelelim. Hepinize görüşmek üzere, hoşça kalın.